Kahramanmaraş'ta polis ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda çeşitli suçlardan aranan 48 kişi tutuklandı. Alınan bilgilere göre, İl Emniyet Müdürlüğü tarafından son bir hafta içerisinde gerçekleştirilen operasyonel faaliyetler kapsamında çeşitli suçlardan aranan 75 şahıs ile uyuşturucu madde kullanmak ve satmak suçlarından aranan 20 şahıs olmak üzere toplam 126 kişi yakalandı. Bu kişiler adli makamlara sevk edilirken 48 şahıs tutuklandı. Operasyonlar sırasında bir miktar metamfetamin, 114 adet sentetik ecza, 17 adet ruhsatsız tabanca ve 3 adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Ayrıca trafik ekipleri tarafından trafik güvenliğini olumsuz etkileyen ve gürültü kirliliğine sebep olan 74 araca yüksek sesle müzik dinlemekten, 43 araca ise abartı egzozdan işlem yapıldı.